Evet. Bu hesapta kalmışız. Kişi mi geldi? Bu hesapta kaldım. Hesabı da silemiyorum bu hesabı arkadaşlar ya. Silmem lazım. Botumu da verecek mi bilmiyorum. Cevap yok. Normalde benim silmem lazımdı. Şunu da arkadaşlıktan çıkarayım. <coughs> Uf. Benim hesabım mı? Benim hesabım olması gerekiyor. Ben bota verdim bu hesabı. Tabii kim? Tabii tabii. Neyse. Ay, bir kişi gözüküyor ama yazmıyor. Neyse. <coughs> Uf. Neyse. Bir dakika. Devam ediyoruz. Ya kimse niye gelmedi? Neyse. Arkadaşlar ya. Sesim gelmiyor acaba? Heh, geliyor mu şimdi? Biraz ileri alayım. Nerede ya? Uf. O 6 kişi olduk birden. Ay şükür. Bu hesapta kalmışım. Ya bu hesaba girmiştim. Silmeye çalıştım da silemedim. Botumu hem vermiyor.
Bir de ama bebek dedi arkadaşlar ya. Hesabını sileceğim dedim. Bebek dedi, silemiyor. Hesabın Gmail'ine mail gönderiyor da o Gmail de bende yok. Ve zaten şeyli. Biri geldi. Hemen açamadım. Merhaba. Bu hesap benim değil ya. Bir dakika, bu hesaptan çıkacağım. Bu hesap benim değil arkadaşlar. Bir dakika, kendi hesabıma girip yüzleşeceğiz o hackerla, pislikle. 4 kişi düşmüşüz ve ses kapalıymış. Arkadaşlar hepinizin yazdıklarını okurum ha. Duydunuz mu? Herkesin yazdığını okuyorum. Bir kişiye düştük. Bir kişiye düştük ya. Neyse, 3 beğeni var ama. <coughs> Kaç oldu? Bakıyoruz. 78 daha ya. Ya teşekkür ederim. Teşekkür ederim Zeynep Sarife. 95.
O 20 kişi olduk birden. Bismillahirrahmanirrahim. Kıyamet yaklaşıyor. Tövbe tövbe. <laughs> Tövbe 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 tövbe. Arkadaşlar şimdi benim botumu çalmadı da biri hesabı herkese aynı hesabı vermiş herhalde. Sonra biz de böyle topluca hesaba giriyoruz, kavga ediyoruz. İşte o hesap şimdi giren biri var, bana böyle bir şeyler dedi, ben de kavga edeceğim onunla. Kavga edeceğim derken yüzleşeceğiz yani. Diyeceğiz mesela canlı yayın diyeceğiz, zor edeceğiz onu. Evet, yüklendi. İnşallah arkadaşlıktan çıkarmamıştır ama. Neyse zaten hesabını biliyorum, girerim. Çünkü sonuçta benim hesabım. Ben bota verdim birine. Karşında o hesabı verdi. Ama <coughs> ben erkeğim ya. Erkeğim ben, erkek. Sadece sesim biraz ince. Nedenini bilmiyorum. <coughs> Ay, öksürük de var. Ay, girmişiz. Bakalım. Aa, bakın şu hesap. Bir dakika. Devam ediyoruz. Bakalım bir online olursa. Bakın kombin değişiyor. Bu hesap normalde benim. Şu anlık. Şimdi bakalım 6 kişi var. Biraz bekliyoruz. Online olur o belki. İnşallah. Kombinimi değiştireyim belki tanımam. Şu şekilde kombinim. Ve kombin yapıyor. Aa, botumu da vermiyor. Bir dakika ben bir bakayım bir şey yazmışım diye.
Arkadaşlar kimse bir şey yazmıyor. Ya kimse, herkes hemen gidiyor ben burada önce nedense. Allah Allah. Sesim açık. Bir dakika arkadaşlar, ben canlıyı kapatsam, keşfet yapsam öyle mi yapacağım?